Annesi oğluna ne yediriyor?
İlk defa ilk defa meyve püresi yiyor Samet. Ne o anne?
Oğlum sen ne yiyorsun? Mama mı yiyorsun sen? Mama yiyorsun. İlk defa mama mı yiyorsun sen? Ee? Ne yiyorsun sen yavrum?
<laughs>
Uş. Bakıyor garip garip.
Başka bir şey değil mi?
Seni seni. Ne yiyorsun oğlum? Mama mı yiyorsun sen? Ee? Tatlı mı? Tatlı değil mi? Bezi nerede anne? Anne.
Gülme.
<laughs> Ne yiyorsun oğlum? Üş. Sen mama yiyorsun ha?
Öyle bir organize oldu ki bir kişinin e, sahada olmamasını
Annesi oğlan ne yediriyorsun sen?
Meyve püresi yediriyoruz ilk defa. İlk başta yadırgadı, bu ne dedi?
Bak şimdi yiyor. Yiyor mu yiyor mu? Samet tatlı mı oğlum? Tatlı mı? Güzel. <laughs> Senin ben yerim yanakları ya. Tatlı mı oğlum? Güzel mi tadı? <laughs> Seni yanak seni. Güzel mi oğlum? Tadı güzel değil mi? Seni seni seni.
bu topları kaybetmemeleri lazım.
Tatlı geldi değil mi oğlum? He? Yedim baba. Bir de buraya bak ya.
Ne yapıyor baba? Çekiyor mu seni?